Çankırı'dan merhaba. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı'da İtfaiye Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlandı. İtfaiyecilerin kortej geçişiyle başlayan etkinlikler, yeni itfaiye binasında düzenlenen tatbikat gösterileriyle devam etti. Protokol ve vatandaşların katılımıyla gerçekleşen kutlamalar büyük ilgi gördü. Çankırı'nın yeni itfaiye binasının açılışı yapıldı. Açılış kurdelesini çocuklar ile birlikte kesen protokol yeni itfaiye binasını gezdi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışır hizmetleri şehre kazandırmaya devam edeceklerini belirten Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, Çankırı'ya yaklaşık on beş milyon liralık bir proje daha kazandırdıklarını söyledi. Çankırı Belediyesi Mevlid Kandili'ne özel program düzenledi. Müezzin Satılmış Akyol'un konuşmacı olduğu programda Peygamber Efendimizin hayatı ve öğretileri anlatıldı. Doktor Refik Saydam Caddesi'nde başlayan alt ve üst yapı çalışmaları Selahattin İnal Güzel Sanatlar Lisesi ve Orman İşletme Müdürlüğü çevresinde devam ediyor. Altyapısı tamamlanan yollarda asfaltlama çalışmaları yürütülüyor. Çankırı'da Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel kamu spor oyunları başladı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nce organize edilen basketbol müsabakalarının açılışını Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen yaptı. Esen'in bir numaralı forma giydiği Belediyespor basketbol takımı müsabakaların ilk maçında avantaj sağladı. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, şehrin farklı noktalarında devam eden çalışmaları yerinde inceledi. Esen, çalışmaların yürütüldüğü bölgedeki vatandaşlarla da istişare ederek yapılan çalışmaları anlattı.
İnşallah Allah razı olsun. Çok sağ olun. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Esen kalın.